Evet değerli arkadaşlar, Davutpaşa Külliyesi'nin en önemli yapılarından Davutpaşa Medresesi'ne geldik. Davutpaşa Medresesi gördüğünüz gibi tamamen kesme taşlardan inşa edilmiş. Şu anda lisans üstü öğrencilerin araştırma merkeziymiş. Kapıdan girdiğimizde gördüğünüz gibi bu kapıların hepsi kapalı. Şu anda dersler olduğu söylendi. Ders yapanları rahatsız etmek istemeyiz. Aynı Şehzadebaşı Camisi'nin medrese bölümü gibi. Şehzadebaşı'nda bu orta avlu sanki böyle taş mermer döşeliydi. Burası çimenlikli. Daha da güzel. Evet, medrese içindeki kubbelerin taşıyıcısı sütunlar gördüğünüz gibi Bizans dönemi sütun başlarına benziyor. Tam karşında medresenin yüksek kubbeli bir bölümü var. Hatta Bizans sütunu diyorum ama Bizans sütunu olduğunu ispatlar haç işaretleri var. Evet, o gördüğünüz şekiller arasında haç işaretleri de yerleştirilmiş. Hepsinde yok ama bu sütunun başında haç işaretleri de var. Evet değerli arkadaşlar, Davutpaşa Külliyesi içindeki de Davutpaşa Medresesi'nden hepinize hoşçakalın demeden önce tam bu sütunun tam karşısındaki sütunun başı da aynı. Aynı haç motifleri orada da var. O sütunun karşıdaki sütun başıyla bu sütunun başı aynı. Evet değerli arkadaşlar, Davutpaşa Külliyesi'nden hepinize hoşçakalın.